Merhaba arkadaşlar, yirmi üç Ekim Ankara programından herkese sevgiler, saygılar. Yani güzel bir yarış programı var. Seyir zevki yüksek ama caziplik oranında biraz en azından bizim oynadığımız kurgularda çok yüksek ikramiyelere gitmeyecek. Ben hemen dilerseniz ilk ayağa geçeyim. Sadece Ankara birinci haftasına yorum yapacağım. İlk ayakta üç numaralı Born to Tourist Ercan Çaykaya'da günün bankosu olarak öneriyorum. Kurtellerin bu potansiyeli yüksek güzide atı ilk yarışını çok kolay bir şekilde kazanmıştı. Bir tık daha güçlü rakiplerin önünde ben yine koşuyu zorlanmadan kazanmasını bekliyorum ve günün ilk bankosu. İkinci ayakta yine birbirine denk rakipler var. Bir sıralamam bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Ama illa kısa tutmak isteyenler iki numaralı Turbo Mehmet'i geçen yarışta ek vermiştik. O gün e, potansiyelini pek yansıtıp üçüncü olmuştu. Ve altı numaralı Marcus Lafayette'yi kısa tutmak isteyenler geçebilirler. Üçüncü ayakta da yine üç safkanı birbirinden ayıramadık. bir numaralı Reis, iki numaralı Diamond Crow ve üç numaralı Freedom Dancer. Dördüncü ayakta yine üç at, bir numaralı Best Ali, iki numaralı Yapkan ve dört numaralı Satı. Beşinci ayaktaki sıralamamız bir, iki, üç, dört ve altı. Son ayakta da dört, dört atla buraya geçtik. iki, dört, beş ve altı sıralaması bu ayak için yeterli olacağını düşünüyorum. Benim Ankara birinci altılıda görebildiklerim bu kadar. Yani tabii yine son dakikada güncellenen A G F tablolarına dikkat edin. Yani şimdilik Ankara için düşündüklerim bu. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Hoşça kalın.